Lingua franca nedir? Lingua franca veya geçer dil günümüzde birbirinin ana dilini konuşamayan insanların birbirleriyle iletişim kurmak için kullandıkları ortak dil için kullanılıyor. İtalyanca Franklerin dili anlamına geliyor. Kültürler başka kültürleri keşfetmeye ve ticari ilişkileri kurmaya başladıkça bu ticareti kolaylaştırmak için ortak bir dil ihtiyacı ortaya çıkmış. Orta Çağ'da Akdeniz'de İtalyanca gramer yapısı Yunanca, Arapça, Türkçe ve İspanyolca sözcük dağarcığı karışımından oluşan ve adına Lingua Franca denilen bir ticaret dili gelişmiş. Terimin kullanımı ticari aktiviteler merkezli olarak ortaya çıkmışsa da Türkçe karşılığı olan geçer dil terimi, geçer akçe gibi herkesin kabul ettiği, ortak kabul gören anlamını ön plana çıkartıyor. Tarihi örneklere bakacak olursak, Akatça yaklaşık 1500 yıl kadar Antik Mezopotamya'da lingua franca olarak kullanılmış ve daha sonra yerine Aramice'ye devretmiş. Türkiye'nin hediyesi olarak Birleşmiş Milletler binasının duvarını süsleyen ve tarihin ilk uluslararası barış anlaşması olarak bilinen Kadeş Barış Anlaşması Hititçe değil, dönemin diplomasi alanındaki geçer dili olan Akatça olarak yazılmış. Akatça'dan sonra geçer dil olan Aramice ise İsa peygamberin konuştuğu dil olarak biliniyor. Peki İncil Aramice mi yazılmış? Hayır. İncil metinleri İsa peygamberin ölümünden sonra yazıldığı için çoğunlukla o dönemin geçer dili olan Yunanca olarak kaleme alınmış. Günümüze daha yakın zamanlara bakacak olursak Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde Fransızcanın geçer dil olduğunu ve bir yabancı dil öğrenilecekse Fransızcanın tercih edildiğini görüyoruz. Geçer dil ifadesi bölgesel olarak da düşünülebilir. Örneğin Rusça eski SSCB coğrafyasında, Çince ise Doğu ve Güneydoğu Asya'da geçer dil olma özelliğini şüphesiz gösteriyor. Günümüzde ise İngilizce tartışmasız bir şekilde küresel ölçekte bir geçer dil haline gelmiş durumda.